Günaydın canım, günaydın bir tanem. Bak sana bugün uzak durman gereken erkek tiplerinden bahsedeceğim. Bir, karabataklar seni yükseltip dünyanın en özel kadını gibi hissettirip jestler, komplimanlar, iltifatlar, sonra ortadan kaybolan tipler. Bunlardan uzak dur. Bunlar her zaman herkese aynı jestleri, komplimanları yaparlar. Alacağını aldıktan sonra çeker gider. İki, kararsız tipler. Yani geçmiş üç ay beş ay sana sevgilim bile diyememiş. Ne olduğunun e, önemi olmayan saçma bir ilişki içerisindesin ya da belirsizlik içerisindesin. Seni o kendi belirsizliğine ve kara deliğine çeker. Kafayı yersin netleşmek için. Bunlardan da uzak durun. Üç, ana kuzuları. Yani kendi ailesiyle, çekirdek ailesiyle belirli bir yaşa gelmiş, hala bağlarını stabilize edememiş, bağlarını kopartamamış bir insan ne sana ne başkasına e, hayır vermez, o taraftan kopamaz, annesinin babasının ağzından çıkamaz. Lütfen dörde gelelim. Arkadaşlar, Instagram'ında kadın biriktiren, durmadan her gün beş tane altı tane kadın ekleyen, mekan mekan gezen, haricinde bir ev düzeni olmayan, iş düzeni olmayan, tutarsız adamlara gönül vermeyin. Bunlara gönül verdikten sonra neden ben hayatıma yanlış insanları çekiyorum diye kendinizi sorgulamayın. Çünkü siz tercihlerinizden ibaretsiniz. Adam seçmeyi, erkek seçmeyi öğrenmelisiniz. Sonra e, huzura, mutluluğa doğru yelken açmalısınız arkadaşlar. Çünkü diğer kızlar böyle yapıyorlar.